Voleybol dediğimiz yer yalıya özel kendi havuzu. Yani yalıya özel kendi havuzu burası. Daha çok buradakiler toplu olandakini kullanabiliyor ama yalıdakiler, ya ortadaki toplu olanlar yalıyı kullanamıyor. Sadece kendi havuzu. sekiz dairenin kendi havuzu oluyor burası. Ön taraftaki birinci termal oluyor. Kışın otuz beş ile kırk derece arası değişiyor. Yandaki de normal havuz oluyor. Ön tarafta gördüğümüz şey çamur banyosu, duşakabinler dediğimiz yerler var. Şöyle aşağı inip ondan sonra göstereyim. Yer burası. on sekizde evet.
Termal olarak
Bu termal oluyor. on sekiz ile yirmi derece arası.
kışın da hani aktif herhaldeymiş sizin burası.
Kışın açık.
Evet. E, on beş yirmi derece sıcaklığı varmış buranın.
Burası açık, burası. Kışın kırk ile otuz beş arası değişiyor.
kırk otuz beş arası mı?
Aynen.
Tamam.
Kapalı termal dediğimiz bayan bölümü. Sağ. Mevcut olan eğer ihtiyacınız olacak büfe gibi bir şey. İhtiyacınız olduğu şeyi burada temin edebiliyorsunuz. Yan taraflarda soğuma kabinleri, duşakabinler dediğimiz yer. Yine aynı şekilde duşakabinler, soğuma kabinleri kendi şifrenizi kendiniz ayarlıyorsunuz. Unutmayacak şekilde tiket tekrar kendiniz açıyorsunuz. Aile hem spor yapsın hem tatilini yapsın dediğimiz fitness salonu. <coughs> Burası
Anne, ben burada spor yapabilir miyim?
evet, spor yapabiliyorsunuz ama çocuklar için değil. Şöyle göstereyim. Termal karşıdaki şekil termal bay bayan karışık oluyor. Birinci termal direkt kazlarındaki çıkan termal su direkt ön tarafa geliyor. Bu bay bayan, karşıdaki de sadece bayanlara özel bölüm. Şöyle geçelim.
Bayanların şeyi yok.
Evet. Bu bayan bölümü termal olsun, havuz olsun, hamam olsun, kar çeşmesi, buhar odası, saunası dediğimiz bölüm bu taraf.
Kadın bölümü.
Ailelerin suite odası dediğimiz bölüm. Berber kuaför, yani tesisin içinde berber kuaförü de var. Tatilinizi bölüp de başka yere de berber kuaförü zaman ayırmayın diye.
Gerek kalmıyor.
Direkt burası tesisin içinde her şey düşürülmüş. Şöyle normal bir tuz odası.
Evet. Tuz odası. Belki o şeyi açıyormuş.
Daha çok evet nefes darlığı için de daha iyiymiş. Şöyle anlatayım. Böyle aileler geldiğinde normalde bunlar gömülmüş ama gömülmüyor. <laughs> Aileler normalde gömülmüyor. Yine oturuyorsunuz, ayaklarınızı kum şey tuzun içinde, her tarafı tuzla kaplı. Astım, bronşit, daha çok böyle uyku problemi çeken aile. Aynı şekilde doktorlar seansı oluyor. Doktorlar diyor ki abi gel diyor. Sen astım bronşitin çok yüksek diyor. Gir içeri diyor. Uyku programın var. kırk dakika otuz kırk beş dakika otur diyor. kırk beş dakika sonra birinci seans, ikinci seans diye yineliyor. Bu doktorun şeyine göre tedavisi oluyor. Ayak detoksu dediğimiz yer var bir de. Bu da daha çok böyle hastaneye gittiğinizde muayene oluyorsunuz ya. Onun gibi bir şey düşünün. Buraya gelen aile ayaklarınızı cihazı da bağlayıp ayaklarınızı içine koyuyorsunuz. Rengine göre, yani ayaktaki çıkan renge göre muayene ediyorlar. Şöyle göstereyim. Daha çok böyle burada gösteri olarak var. Şöyle daha çok kahverengi olursa kahverengi sigara içmekten, damar tıkanıklığı, hava kirliliği gibi onların göre renkler oluyor.
Bölüm bölüm ayrılıyor.
Aynen. Hamam, sauna, karşı buhar odası, soğuma kabinleri. Masaj dediğimiz yer masaj bölümü. on dört tane toplamda masaj var. Burası da termal, az önce bay bay karışık dediğim şekilde termalle sensörle banyo yapıp içeri giriyorsunuz. Buradan.
Artık yenge beni de etiketler oraya. <laughs> Yani ortak alan dediğimiz yer. Daha çok böyle çocuklar için animasyonlar olsun.
Havuz.
Normal ortak alandan bahçe diyelim.
He.
Heh, burası normal ortak bahçe. Sadece abi burada mangal yakamıyorsun, o sorun.
Yani o <laughs> olmaz.
<laughs>
Yani.
Yok yok, şaka yapıyorum. Burası ortak olan aile. Aile. Daha çok böyle çocuklar için palyaço olsun, animasyon gösterisi olsun burada yapılıyor.
Hep burada oluyor.
Evet. Yani yetişkinler için de normalde yapılıyor ama daha çok böyle rolet gibi, daha çok böyle Alman oyunu gibi şeyler yapılıyor.
He tamam. Burada çocuk havuzu sanırım.
Aqua dediğimiz yer küçük çocuklar için aqua. Yine aynı şekilde havuzu, normal küçük havuz var. Yan tarafta yalıya özel havuz var. Tesisin içinde toplamda kapalı açık olarak on dört tane var havuz olarak. Yani havuz olarak çok.
Ha- havuz suyu şey mi, normal su mu yoksa deniz suyu mu?
Termal de var. Hayır, normal termal de var, normal de var.
He.
Hı hı. Biraz kıl oluyor, evet, biraz kıl oluyor.
Böyle.
Yeni temizleme şeyi yaptık da. Aynı şekilde, aynı.
Yalı.
Yani aileler daha çok böyle otursun, gazetesini, kahvaltısını yapsın, çocuklar gözünün önünde olsun diye.
Tamam.
Burası yine aynı şekilde toplu olanlar, toplu olandakiler kullanabiliyor. Buradakiler bu tarafa giremiyor. Yazıyor, yani kendi yalıya özel oluyor. Anlatayım. Yine aynı şekilde dışarıdaki konsept gibi burası da kendi yemeğinizi kendiniz yapıyorsunuz. Araç gereçleri içinde bulaşık olsun, tabak olsun, çatalları olsun. Herhangi bir eksik olduğunuzda dışarıdaki personelinizi istediğinizde personel getirebiliyor.
Tamam.
Yatak odası dediğimiz bölüm arka tarafta hemen. Arka taraftaki yatak bölümü iki kişi, iki kişi de burada açılıp kapanır yataklar oluyor. Dört kişi, bir de ücretsiz yatak istediğinizde beş kişi. Yani dört yetişkin bir çocuk olarak beş kişi buraya yetiyor.
Beş kişilik burada, tamam.
Evet. İçeride yine aynı şekilde banyolarda termal Osmanlı çeşmesi dediğimiz termal su oluyor.
Banyo, tuvalet var. Hmm.
Dışarıdan da zaten yengeye bakabilirsiniz. Orası da şey, Kaz Dağları'na karşı yalı dediğimiz daireler. İkşa. Ondan sonra yalı dairesi.
Fiyatlar hakkında şu anda bir şey söyleyemiyorsun.
Ee, ben öğrenciyim, fiyatları bilmiyorum abi. <laughs> Şöyle. Yani
İsteyen, isteyen varsa gelip yakın mı işi yok sizin?
Konaklayabilirler.
daha çok aileler şey için. Yani bizi zaten biz odaya gelmiyoruz. Ya oda küçük olsun yeter. Biz zaten akşam çantamızı bırakacağız. Eşyamızı bırakıp havuza, hamama gideceğiz. Spasını kullanacağız. Biz uyumaya gelmediğinizde iki kişilik oluyor. Yani üç yetişkin bir çocuk oluyor. Maksimum üç kişi alabiliyor burası.
Üç kişi.
Evet, iki, üç. Yani bir ücretsiz yatak sıfır altı çocuklar için sıfır altı yaşa kadar herhangi bir ücret talep etmezler burada. Burada yine aynı şekilde oradaki konsept burada da geçerli. Mutfağı yine içinde. Termal havuzu on sekiz ile yirmi derece yazın değişiyor. kırk beş ile otuz beş arası kışın.
Kışın değişiyor.
Evet. Osmanlı çeşmesi dediğimiz termal su, normal su.
Peki istediğiniz zaman
Kar sistemi aynı şekilde elektrik buyurun. Yani kendi yemeğinizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Aşağıdan da isteyebiliyorsunuz. Restoran olarak, fast food olarak kendisi de var zaten.
o ayrı fiyata giriyor Bilginiz olsun.
Aynen.
Yok galiba.
Burası yok. Burası daha çok böyle resepsiyon.
Dinlenme.
Heh, lobi dediğimiz yer. Burası lobi dediğimiz yer. Maket olarak da karşıda yüz ölçümü olarak e, Türkiye'nin ikinci sırada. Mehmet Ali Doğan'ın tesisi burası. Hattuşa diye geçiyor. Hattuşa da eski e, Çorumlu kendisi aslında. E, Çorum'da Hattuşa eski medeniyet, Hitit medeniyeti ismiymiş.
Saat şimdi amblemi de belli oluyor.
Evet. Evet. Dediğimiz bölümden geldik. Havuz tarafına geldik. Şimdi aqua tarafına geçeceğiz. Market, kafe, aqua tarafına. Ondan sonra arka bahçe dediğimiz kısım. Sadece daha çok böyle e, evcil hayvanları için yapılmış bir yer. Şurası e, ikraların dediğimiz bölüm. Kendi özel spası, bayan özel. Bayanlara özel kendi, yani hem üstü hem yanlarda kapalı havuzu oluyor. Burası ikra. İkra dediğimiz yer ahşap evleri dediğimiz yer. Normalde az önceki geldiğimiz yer ofis dediğimiz, az önceki geldiğimiz yer havuz olacaktı. Öğrenciler geldiği için burasını bırak, boş bıraktılar şimdilik. Ama projede var. Şöyle aqua tarafına geçelim. Kaz, Kaz Dağı turu olsun, Midilli Adası, ondan sonra dört çarpı dört A T V şu olsun. Turlar hazırlanıyor burada. Yine aynı şekilde kafesi, marketi, tesisin içinde kendi marketi var. Aqua dediğim bölüm bu tarafta yetişkinler için, büyükler için aquası. dört buçuktan sonra tesis yani aqua kapanıyor. Bakın evet dört buçuktan sonra daha temizlik şeyine bakıyorlar.
Dört buçuk. Hmm.
Arka kısmını da çocuklar için oyun parkı yapılmış. Oyun parkı dediğimiz bölüm.
Hmm.
Burası eskiden acil toplama alanıydı abi. Hani çocuklar ön tarafta aquada çok ses oluyor. Hani biz buraya getirelim. Burada bir konsept yapalım. İki hafta önce yapıldı burası da.
Gel Elif Deniz. Hmm.
Dediğimiz bölüm. Hadi otel böyle gözüküyor abi. Girişten sonra komple otel burası. Sarıpark'ta, Bolu'da, Ankara'da yaptığı kardeş oteller.
Hmm.
Yani kendi projesi. Hepsi Hattuşa diye geçer zaten.
Diyor ki dayayak. İki.